Bursa Muhalif ekranlarından herkese merhabalar. Bugün on üç Ocak Çarşamba, günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Günün ilk önemli gelişmesi İSTİK Meclisi'nin e, işçi cinayeti raporundan geldi. Meclis raporuna göre Bursa'da yetmiş dokuz işçi iş cinayetinde yaşamını yitirmiş. İSTİK Meclisi'nin iki bin yirmi yılı iş cinayetleri raporuna göre iki bin yirmide en az iki bin dört yüz yirmi yedi işçi iş cinayetinde yaşamını yitirdi. iki bin yirmide Bursa'da ise yetmiş dokuz işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. En fazla ölüm dört yüz kırk bir işçi ile kovid on dokuzdan yaşandı. Sıradaki haberimizde C H P İl Başkanı İsmet Karaca'nın yeniden faaliyete geçen T üç tramvay hattı ile ilgili yapmış olduğu açıklama var. C H P İl Başkanı İsmet Karaca, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın kaldırmayı planladığı ve aylardır faaliyet dışı tutulan Gökdere Zafer Plaza T üç tramvay hattını yeniden seferlere başlamasını değerlendirdi. Karaca, T üçün son durağında basın açıklaması yapmış, rayları bile sökmek istenen bu hattın geleceğine mini referandum yaparak bölge halkı ve esnafın karar vermesi gerektiğini söylemiştik. Alinur Aktaş dinlemedi ve seferleri durdurdu. Neredeyse raylar da sökülecekti. sekiz mahalle muhtarının ve bölge esnafı ve iş adamlarının üye olduğu derneğin sağduyulu girişimleri sayesinde Alinur Aktaş'ın Bursa'nın Bursalıların paralarını sokağa atması engellenmiş oldu şeklinde konuştu. Sıradaki haberimiz aşı ile ilgili. Bursa'da aşının hangi hastanelerde yapılacağı belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Perşembe veya Cuma günü aşılama yapılacağını ifade ettikten sonra Bursa'da aşının hangi hastanelerde yapılacağı belli oldu. Bursa'da Yüksek İhtisas Hastanesi, Çekirge Devlet Hastanesi ve Şehir Hastanesi'nde aşı yapılacağı açıklandı. Sıradaki haberimizde Emek Partisi'nin yapmış olduğu basın açıklaması var. Emek Partisi yapmış olduğu basın açıklamasında tüm insanlık için ücretsiz aşı talebinde bulundu. Emek Partisi Bursa İl Örgütü yirmi bir gün kapanma, tüm insanlığa ücretsiz aşı demek için kent meydanında basın açıklaması gerçekleştirdi. Kent meydanında yapılan açıklamada konuşan Emek Partisi Bursa İl Başkanı Hasan Özaydın,
Virüs yayılma hızının düşürülebilmesi için aylardır söylediğimiz yirmi bir günlük kapanma kararının mutlaka verilmesi gerekiyor. Elbette bu kapanma kararının gereği yerine getirilip tüm yurttaşlarımızın gelirleri devlet tarafından karşılanmalı, emekçilerin hak kaybına uğramasına izin verilmemelidir.
Sıradaki haberimizde Bursa İYİ Partili kadınların yapmış olduğu basın açıklaması var. İYİ Partili kadınlar yılın ilk kadın cinayetinin işlendiği noktada basın açıklaması gerçekleştirdi. İYİ Partili kadınlar Bursa'da iki bin yirmi bir yılının ilk kadın cinayetinin işlendiği yerde basın açıklaması gerçekleştirdi. Açıklamayı İYİ Parti Bursa Kadın Politikalarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı Hüsniye Pıtırlı okudu. Giderek artan kadın cinayetlerinin önlenmesi için acil eylem planının şart olduğunu işaret eden Hüsniye Pıtırlı, dışarıda virüs, içeride şiddet kaderimiz olamaz dedi.
Sıradaki haberimizde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşımda altmış beş yaş üstü için almış olduğu karar var. Bursa Büyükşehir Belediyesi pandemi sürecinde engelliler ve altmış beş yaş üstü vatandaşların toplu ulaşımda bir sıkıntı yaşamamaları için otuz bir Mayıs'ta başlattığı vize muafiyeti uygulamasını otuz bir Mart'a kadar uzattı. Böylelikle vizeleri otomatik olarak ücretsiz yapılan engelli, engelli refakatçisi ve altmış beş yaş üstü vatandaşlar ulaşımdan sorunsuz şekilde yararlanmaya devam edebilecekler. Günün son önemli gelişmesi Bursalıların hasret kaldığı Uludağ'a sonunda kar yağışı başladı. Kış turizminin gözde merkezlerinden Uludağ kayak yapılabilecek düzeyde kar kalınlığına bu sezon ilk kez ulaştı. Gece saatlerinde başlayan kar yağışı sonucu kar kalınlığı kırk santimetreye ulaştı. Karla kaplanan yollar ise karayollarına ait iş makineleriyle açılmaya çalışılıyor. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olduk. Günün önemli gelişmelerini ve daha fazlasını bursa muhalifi nokta com adresinden takip edebilirsiniz. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere.